Selam arkadaşlar. Nasılsınız? Özlediniz mi beni? iki üç haftadır yokum. Çekim de yapamadım o ara. Çünkü çok yoğun. Ee, biraz da dinleneyim dedim. Geçenlerde de kampa gittik. İlk gün çok güzel. Herkes gayet güzel dinlendik, yattık. O kumsal, doğa. İkinci gün yine gin tonik falan derken e, bizim ekip artık alıştı. Hepsi böyle gözlerinde beni gördüğü zaman kokteyller, kokteyller, kokteyller. Hadi bize kokteyl yap. Baktım olmuyor. Hadi yapalım dedim. Şimdi burada bir duralım. <laughs> Sana demiyorum, pardon. <laughs> Burada bir duralım. Şimdi evet, burada olay böyle gelişti. Şimdi sizin söylediğiniz, istediğinize gelelim. Böyle gittik kampa. Hiçbir şey yok. Kavanoz buldum. Etrafımda her şey bana kokteyl malzemesiymiş gibi geliyor. Bundan kokteyl olur, bundan olur mu falan. O kafadayım artık. Böyle kamp yerinin kenarlarında olmamış üzüm. Ne bu? Koruk. Şöyle son günlerde Instagram'dan da görüyorsanız orada da Extraordinary diye bir kokteyl yaptım. Acayip güzel. Yani kuzu kulağından sonra koruk da gerçekten aroması mükemmel. Özellikle şu kabuklardaki ve saplarındaki böyle buruk tatlar kokteylde inanılmaz güzel. Özellikle cin ve vodka ile çok iyi oluyor. Bizde cin var. Koruk orada biliyorum. Bunlar da bastırdılar. Limoncello benim her zaman cebimde zaten. Yanımdan hiç ayır-, ayırmıyorum. Bu benim bebeğim. İlk göz ağrım. Her yerde yanımda kesin küçük bir şişe var. Kampta basitçe kokteyl nasıl yapılır onu şimdi göreceğiz. Hatta bugün shaker'da kullanmıyorum. Kavanoz kullanıyorum. Kampa gittik. Kampa zaten alkol yoksa yanınızda gitmeyin abi. Alkolsüz kamp mı olur? Bir cin, bir vodka veyahut da bir alkol yeterli. Likör de olmasına gerek yok. İlla limoncello olmasına gerek yok. Şimdi anlatacağım kokteyli yaparken nasıl limoncello yoksa limon aroması alırız. Çok basit göstereceğim. Şimdi kavanoz da yapalım. Gittik kampa, cinimiz var. Burada cin kullanacağız. Vodka da kullanabiliriz. Koruğumuz var. Likörü tamam, onu yandan şey yapıyoruz. Şeker şurubumuz ve limonumuz kesinlikle olması gerekiyor. Zaten bunu her zaman söylüyorum. Kokteyl şeker ve limonun dengelenmesiyle oluşan bir içecek. Yani o yüzden yanımızda bu dengeyi yapmak için birazcık şeker ve limonun kesin olması lazım. O da basit, zaten her yerde limon oluyor. Limonumuzu aldık. Şeker şurubumuz da burada. Zaten şeker şurubu çok basit. Birkaç küp şekeri bile hemen karıştırırsanız oluyor. Kavanozu aldık. Şimdi şöyle bir avuç koruk. Yani çok korkmaya gerek yok. Olanını koyuyorum.
Sonra tokmak olmayabilir de bu arada. Tokmak yoksa biz nasıl karıştırırız kampta dediğinizde mesela aklıma şöyle bir geliyor. Mesela bir tahta kaşık bile olur. Şöyle tahta kaşıkla bile siz bunu oradan bir ağaç dalından kendinize hemen tokmak bile yapabilirsiniz bu arada. Bununla da çok rahatlıkla şöyle kaşıkla eziyorum. Şöyle güzelce. Şimdi yazmayın oraya lütfen. Kaşığı nereden bulacağız abi falan diye. Evet, ezdim. Bütün, bütün kabuklarını şöyle. Evet. Zaten burada amacımız buradaki üzümlerden su almak değil. Ezip aromasını çıkarmak. O ekşi tadı, kabuktaki o burukluğu, onu kullanacağız kokteyl. Jigger'da kullanmayalım. O, o da bugüne kadar yapmamıştık. Şimdi bir çay bardağında beş C L'li veyahut da altı C L'li ne kadar? Bir çay bardağının şu oval kısmı altı aşağı yukarı bir kokteylde şu kadar alkol koymamız gerekiyor. Bu yeterli bizim için. Şimdi limoncello koyacağım. Limoncello yoksa ne yapacağız? Limoncello yoksa bir limonun kabuğunu birazcık kesin, atın, ezerken kabuklara da birazcık baskı uygulayın. Limonun aroması, asiti gelsin. Zaten alkolü de bir iki C L fazla koyarız orada. Limon aromasını alırız. Alkolü de yüksek olur. Böylelikle dengelenmiş olur. Yani limoncello'nun olup olmaması çok fark etmiyor. Likör koyacaksam da şöyle, yani koyduğum alkolün yarısı kadar yeterli aslında likör. Likörümü de koydum. Korukları ezdim. Şimdi buraya kadar okey. Şimdi bu kokteylin biraz dengelenmesi lazım. Çoğalması lazım. Koruk da çok ekşi. Şu an tam ekşi zamanı. Biraz limon koyacağım ama şeker de koyacağım. Çünkü limoncello da tatlı. Hiçbir ekipman kullanmıyorum. Elimle sıkıyorum. Şöyle yarım limonu. Şeker şurubunu da kolay, hemen bir, birkaç şekeri eritin. Şeker şurubunuz olur. Zaten burada videoları falan var. Onu istediğiniz zaman izleyebilirsiniz. Likör kadar da şeker şurubu koyuyorum. Koruk ekşi likörle dengeledim. Limon suyu sıktım. Onu da bununla dengeliyorum. Şöyle yani likör kadar da şeker şurubu koydum. Finalde tadarım. Limon veya şeker isterse onu da hallederiz. Kavanozumu kapatıyorum. Güzelce salça kavanozum. Sonra bir shaker gibi, kavanozda böyle shaker gibi fazla abanmayın. Yavaş yavaş.
Evet. Kokteylimiz oldu. Tadına birazcık bakıyorum. Mükemmel. Şu kadarcık bir boşluk bırakıyorum. Kokteyli de şöyle posalarından ayıkladım. Evet, içinde küçük birkaç parça olabilir ama bunlar çok problem değil bizim için, özellikle ulaşılamaz bir yerdeysek. Sonra bu içindeki buzları da kullanabilirsiniz. Kamptayız ya, buz da çok önemli. Hani her yerde buz bulamıyorsunuz, işte az oluyor falan. İşte yazın gittiğiniz yerlerde buz bu ara gerçekten çok sıkıntı bulmak çok zor. Biz geçen sene Gökçeada'ya gittik. İki gün buz aradık. Buz yok. Adada buz yok. Yani bu her zaman yaşanabilir şeyler. Şöyle biraz daha buzunu arttırıyorum. Yine pipet falan kullanacağım ama aslında okey. Yani bir kamp kokteyli okey. Bardak yoksa hatta doldurdum. Bunu da koydum. Şöyle pipetimi de taktım. Sonra o etraftan buldum. Nane, adaçayı, kekik ne varsa üzerine de şöyle koydum. Ve mis gibi kokteyl oldu. Buyurun. Çok basit, her yerde ulaşabileceğiniz ürünlerle kolayca yapılabilen bir kokteyl. Tadına bakalım. Ben bu kokteyli çok zaten çok seviyorum. Koruk suyu satılıyor hazır ama gerçekten koruğun kendisiyle yapılmış gibi değil. O çünkü işlenmiş, içinde şeker var, e, aromalar var, koruyucular var. Yine oraya geldi mevzu. O mis gibi. Kendimi şimdi zeytin ağaçlarının altında böyle cırcır böcekleri ötüyor. O uzanmışım gölgeye, hamakta böyle sallanıyorum. Elimde bu kokteyl. Düşünsenize abi. Bu kokteylinizi evet bu şekilde doğada kendinize çok kolay bir şekilde kokteyl malzemesi üretebilirsiniz. Tek yapmanız gereken giderken yanınızda bir şişe alkol, varsa bir likör ve bir kavanozla gitmeniz. Benden bugünlük bu kadar. Hepinize bir sonraki kamptan sevgilerimi ileteceğim. Hoşça kalın.